Evet, şimdi öğrendiğimiz bilgileri özetleyecek olursak, dik üçgenlerde yükseklik dik kenarlar olur. Bir tanesi de içeride olur. Geniş açılı üçgende yükseklik üçgenin dışında da olabilir. Gördüğünüz gibi bu geniş açı. Geniş açının kenarlarına ait, yanındaki kenarlara ait yükseklikler dışarıda. Geniş açının olduğu köşeden çizilen yükseklik ise içeride olur. Dar açılı üçgende tüm kenarlara ait yükseklikler de üçgenin içinde kalır. Şimdi hemen bir soruyla devam edelim. Aşağıda verilen üçgenlerin belirlenen kenarlarına ait yükseklikleri çiziniz. Kaç birim olduğunu bulunuz. A örneğiyle başlayalım. Belirlenen derken bakın farklı renkle çizdiği kenara ait yüksekliği istiyor. Fark ediliyorsa şurası mor kalemle çizilmiş. Şu kenarlar siyah. Yani bizden bu mor kalemle çizilen kenara ait yüksekliği çizmemizi istiyor. Hemen bakıyoruz, bu kenarın karşı köşesi bu nokta. Bu noktadan bu kenara bir dik çiziyoruz. Çizelim. Ve bu çizdiğimiz dikin kaç birim olduğunu soruyor. Sayalım. Birim saymayı biliyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 birim. Demek ki bu kenara ait yükseklik 6 birimmiş. Hemen B'ye geçelim. B'de bakın farklı renkle çizilen kenar bu kenar. Bu kenarı o zaman karşı köşeden, yani buradan dik indireceğim. Hemen buradan bir dik indirelim. Bu bizim yüksekliğimiz oldu. Kaç birim olduğunu sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 birim. Birim sayarken noktaları değil, noktaların arasını sayıyoruz, unutmayalım. Devam edelim. C'ye bakalım. C'de karşımıza bir geniş açılı üçgen çıkıyor ve geniş açılı üçgenin şu kenarına ait yükseklik isteniyor. Az önce de öğrendiğimiz gibi bu kenara ait yükseklik, bakın bu köşeden çizilecek ama bu köşeden dik bir şekilde inmem gerektiği için bu şekilde ineceğim. Burada duruyorum çünkü bakın kenarla birleşmesi gerekiyor. Kenarla birleştiği nokta burası oluyor. Daha fazla aşağıya inemeyiz. Evet, bu kenara ait yüksekliği de sayalım kaç birim olduğunu. 1, 2, 3, 4, 5, 6 birim. Evet, Ç örneğimizle devam edelim. Burada yine bakın şu kenar renkli, bu kenara ait yükseklik isteniyor. Bu kenara ait yüksekliği yine bu köşeden çizeceğiz ama fark ettiyseniz çizdiğimizde aslında kenarın kendisi oluyor. Bu ne demek olur? Bu üçgenimiz bir dik açılı üçgen. Evet, yüksekliğin kaç birim olduğuna bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 birim. Bu üçgene ait yüksekliğimiz de 6 birimmiş.
Burada benzer örnekler var. Bu çalışmayı EBA'ya yüklemiştim. Bunları siz yapmışsınızdır diye düşünüyorum. Hemen beraber şu test sorusuna bakalım. Noktalı kağıtta verilen üçgenlerden hangisinin belirlenen kenarına ait yüksekliğinin uzunluğu en fazladır diyor. Belirlenen kenarlar bu renkli kenarlar. Hemen hızlıca bakalım. Şimdi bu kenara ait yükseklik burası oluyor. Kaç birim oluyor? 1, 2, 3, 4, 5 birim. Kenara not edelim. Bu kenara ait yükseklik yine bu köşeden çizileceği için bu oluyor. Daha fazla aşağıya inemem. Kenarın ile kesişmesi gerekiyor. Sayalım. 1, 2, 3 birim. Hemen bu kenara bakalım. Yine geniş açılı bir üçgen. Şöyle bir yükseklik çizmem gerekiyor. Bunu da sayalım. 1, 2, 3, 4 birim. Ve bu kenara ait yükseklik de bakın yine dik açılı bir üçgen. Tam kenarın kendisi oldu. 1, 2, 3 birim. En fazla olanı soruyordu. En fazla olan A şıkkı.